Herkese merhabalar. Bu videoda JrKripto YouTube kanalımızda başlatmış olduğumuz altcoin temel analizine devam ediyor olacağız. Şimdi ise bu analizler arasına ETHFI coin'i ekleme kararı aldık. Özellikle Etherfi'nin ne olduğunu A'dan Z'ye açıklarken ekibinden tokenomics'ine kadar, Etherfi'yi neyin özel kıldığına kadar her şeyi konuşuyor olacağız. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. İlk olarak ETHFI nedir? ETHFI, oldukça maliyetli olabilen Ethereum staking sürecini kolaylaştırmayı amaçlayan merkeziyetsiz ve gözetimsiz bir yetkilendirilmiş staking protokolüdür. Yetkilendirilmiş staking mekanizmasıyla Ethereum staking ödüllerini herkes için erişilebilir kılıyor, Ethereum'un konsensus mekanizmasını daha da demokratikleştirmekte rol oynuyor. Bunun yanı sıra gözetimsiz özelliğiyle stakerların kendi varlıkları üzerinde tam kontrol sahibi olmasını sağlıyor. Bu iki özelliğiyle en iyi DeFi projeleri arasında gösterilen ETHFI 3 temel prensibe dayanıyor. Merkeziyetsizlik, sürdürülebilirlik, iş modeli ve toplum katılımı. Bu üç özelliğinden en önemlisi ise merkeziyetsizlik bölümü diyebiliriz. Özellikle merkeziyetsiz finans alanında gelecekte staking hizmetlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte Etherfi'nin de buradan kendi payını alacağını söyleyebiliriz. Gelelim kurucularına. ETHFI Mike ve Rock Coop tarafından kuruldu. Bugün Mike platformun CEO'su, Rock Coop ise baş büyüme sorumlusu olarak çalışıyor. Özellikle bu iki ismin geçmişte kripto sektörüyle alakalı birçok makalesinin bulunması, büyük şirketlerle temaslarının bulunuyor olması Etherfi'nin de gelecekte kurumsal ilgiyle karşı karşıya kalmasını sağlayabilir. Gelelim Etherfi'nin nasıl çalıştığına. ETHFI kullanıcıların özel anahtarları üzerindeki kontrollerini korurken Ethereum varlıklarını stake etmelerine olanak tanıyor. Bu mekanizma 4 başlık altında incelenebilir. Yetkilendirilmiş staking, likit staking, restaking ve güvenlik. Yetkilendirilmiş staking'e baktığımızda Ethereum ağında doğrulayıcı olabilmek için 32 Ethereum'un stake etmek gereksinimi vardı. Bu da son dönemde 2048 Ethereum olarak güncellenecek. Bu yüksek miktarda birçok kullanıcının doğrulayıcı ödüllerinden yararlanmasını engellerken merkeziyetsizlik üzerinde de risk yaratıyordu. Çünkü doğrulayıcılık sistemi daha fazla Ether sahibi olanların tekeline veriliyordu. ETHFI ise yetkilendirilmiş staking mekanizmasıyla her Herkesin daha az miktar Ethereum stake ederek doğrulama sürecine katılmasının önünü açıyor. Yani sizin elinizde örneğin 5 adet Ethereum olabilir. Normal şartlarda bunu siz stake edemezdiniz. Ancak farklı insanlarla birlikte birleşerek 32 Ethereum'u ortaya koyduğunuzda artık Ethereum'larınızı stake edebilir hale geliyorsunuz. Yetkilendirilmiş staking'in belki de en önemli özelliği budur diyebiliriz. Likit staking'e geldiğimizde ise ETHFI kullanıcıların Ethereum'larını uzun süre kilitlemeden stake etmelerine olanak tanıyan bir likit staking mekanizması kullanıyor. Bu olanak geleneksel staking yöntemlerine kıyasla kullanıcılara daha fazla esneklik ve likidite sağlıyor. Aynı zamanda yerel staking'e geldiğimizde ise ETHFI zaman içinde daha yüksek getiri elde etmek için staking ödüllerinin otomatik olarak birleştirildiği bir yerel staking işlevselliği sunuyor. Bu otomatik süreç kullanıcıların bizzat müdahale etmesine gerek kalmadan kullanıcılarını kazançlarını en üst düzey çıkarmalarına yardımcı oluyor. Güvenliğe geldiğimizde ise öncelik verilen alanın bu olduğunu görüyoruz ve kullanıcıların özel anahtarları üzerinde kontrol sahibi olmalarını sağlıyorlar. Protokol Ethereum ana ağının güvenlik ve merkeziyetsizlik özelliklerinden de yararlanıyor. Zaten merkeziyetsiz finans alanında güvenliğin her zaman birinci öncelik olması ve devamında gelen özelliklerin güvenliğin çevresinde toplanması önemli. Peki gelelim ETHFI projesini özel kılan ne? ETHFI kendisini diğer Ethereum staking protokollerinden ayıran birkaç yenilikçi özellik sunuyordu. Bunların öne çıkanları ise gözetimsizlik ve NFT entegrasyonu. Gözetimsizlik özelliğiyle ETHFI kullanıcılara kendi staking anahtarlarını üretme ve kontrol etme yetkisi veriyor. Bu EtherFi'yi staking sürecinde kontrolü genellikle üçüncü tarafa bırakan diğer protokollerden ayırıyor. Ve hem daha güvenli hem de daha merkeziyetsiz bir staking deneyimi sunmuş oluyorlar. NFT entegrasyonuna geldiğimizde ise EtherFi aracılığıyla başlatılan her doğrulayıcı için bir NFT basılması anlamına geliyor. Bu NFT yalnızca sahipliği belirtmekle kalmıyor. Aynı zamanda doğrulayıcı hakkındaki meta verileri de depolar ve Ethereum staking altyapısının üstünde programlanabilir bir katman oluşturur. Bu da EtherFi'nin diğer staking hizmeti sunan projelerinin önüne geçmesini sağlıyor diyebiliriz. Şimdi artık EtherFi'yi tanıdığımıza göre yavaş yavaş tokenomics'ine de giriş yapmaya başlayalım. Çünkü tokenomics mevcut coin'in fiyatı hakkında bize büyük bilgiler verir. Bunun için ilk olarak jrkripto.com'a geçtik. jrkripto.com'da EtherFi'ye baktığımızda bu video çekilirken 1.19 dolar seviyesinde olduğunu, piyasa değerinin 500 milyon dolar, toplam seyreltilmemiş değerlemesinin ise 1.2 milyar dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. 24 saatlik hacminin 150 milyon dolar olması ise önemli. Her zaman ne diyorduk? Piyasa değerinin en az %10'u kadar bir hacmin olmasını biz isteriz. Burada ise yaklaşık %30'a yakın bir Piyasa değeri hacim ortalaması var. Dolaşımdaki arza baktığımızda ise 420 milyon adet olurken toplam arzının 1 milyar adet olduğunu görüyoruz. Yani daha piyasaya sürülmeyi bekleyen 480 milyon adet coin'in olduğunu buradan anlayabiliyoruz. 480 milyon adetin ise piyasaya sürülecek olan tarihleri bizim için oldukça önemli. Çünkü enflasyonu bu ortaya çıkaracak. Enflasyonsa fiyatı baskılayan en önemli konuların başında geliyor. Buna geçmeden önce hemen yine JrKripto'dayken piyasalar bölümünde hangi borsalarda listeli olduğuna da bakalım. Gördüğünüz gibi Binance, Gate.io, MEXC, OKEx gibi birçok borsada da listeli olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Bybit gibi borsalarda da listeli oluşu özellikle boğa piyasası içerisindeyken, yani piyasaya yeni yatırımcılar geliyorken Etherfi'nin de yükseliş potansiyelini arttırıyor. Bunları aktardığımıza göre şimdi CryptoRank üzerinden Tokenomics ile devam edelim. Bunun için Vesting bölümüne gelip Vesting'ten Chart bölümüne bakmak istiyorum. Görebileceğimiz gibi yaklaşık olarak 2025'in Şubat ayından itibaren enflasyonda sert bir artış görmeye başladık. Özellikle 2026'nın Mart ayına kadar devam edecek olan bu yüksek enflasyon dönemi bizim için Etherfi'de bir baskılanma süreci oluşturabilir. Etherfi'nin bugünkü enflasyon oranlarını incelediğimizde ise görüldüğü üzere günlük olarak kilitlerin açıldığını takip edebiliyoruz. Günlük olaraksa 1.2 milyon adet coin'in kilidinin açılması toplam arzla kıyasladığımızda 0.12'lik bir günlük enflasyonu ortaya çıkarıyor. Bunu aylık bazda hesapladığımızda %3.6'lık bir enflasyon ortaya koyulurken 12 aylık süreçte %43'lük bir enflasyon karşımıza çıkmış olacak. Ancak 2026'nın Mart ayı dediğimiz için önümüzdeki 9 ayı değerlendirmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık olarak %30'luk bir enflasyon oranıyla karşı karşıyayız. Bu %30'luk enflasyon özellikle boğa dönemlerine girildiği takdirde büyük bir baskı yaratma etkisini kaybedecek. Ancak yatay seyirler devam ettiği sürece Etherfi'nin bu enflasyon baskısı altında kalması fiyatını da negatif etkileyen konuların başında gelecek diyebiliriz. Bunları da bu şekilde aktardığımıza göre son olarak Etherfi'nin bir de teknik analizine bakalım. ETHFI için teknik analiz bölümüne geldiğimizde olabildiğince sade bir ekranla size konuyu anlatmak istiyorum. Özellikle 2024'ün Mart ayından beri süregelen düşen bir koridor yapısının olduğunu görüyoruz. Özellikle bu koridor yapısı yukarı yönlü kırıldıktan sonra formasyon hedefimizin 5.57 dolar, Fibonacci hedefinin ise 28.1 dolar seviyesi olacağını takip edeceğiz. Özellikle büyük bir boğa dönemi içerisinde 28 dolara hedeflemek ve bu yol doğrultusunda karlarımızı realize etmek oldukça önemli olacak. Yani biz körü körüne 28 dolara bağlı kalmayıp ara bölgelerde de kazanç durumumuza göre karlarımızı realize etmek zorundayız. Formasyon hedefimiz başlangıçta dediğim gibi orta hatta 5.57 dolar olacak. Bunun için yaklaşık olarak 1.3 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor.
1.3 dolar üzerinde haftalık kapanışlar bizi 5.57 dolar seviyesine kadar taşıyabilir. Altta ise en önemli desteklere baktığımızda 0.53 ve 0.22 dolar seviyeleri en majör destek konumları olarak takip edilecek denebilir. Genel hatlarıyla bu videoda da bahsetmek istediklerimiz bu şekildeydi. Unutmadan da bu videoda kullanılan bütün verilere jrkripto.com web sayfamızdan ve mobil uygulamamızdan erişebilirsiniz diyelim. Ayrıca mobil uygulamamızı hemen şimdi telefonunuza Google Play ve App Store üzerinden tamamen ücretsiz olarak indirebilirsiniz diyerek bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.